Money is happiness, cap. Bitches got faithfulness, cap. And drugs only make you worse, cap.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben NMC. Bugünkü videomda yine bir deney videosu yapıyoruz. Biliyorsunuz ben her yeni gelen bir güncellemeden sonra, yani Kagune Quinque'ler gelen güncellemeden sonra bu Kagune Quinque'leri bossların üzerine deniyorum, biliyorsunuzdur. Ve bugün Re-Hinami 1'i 3 adet boss'umuzun üzerine deneyeceğim. Bunu neden yapıyorum derseniz, hem Re-Hinami'yi alıp kullanacaklara bir ön bilgi olur. Bosslar ne kadar basit veya zor kesiyor onu bir öğrenirler. Hem de 50 milyona değer mi onu göstermek için çekiyorum bu videoyu. Bu arada arkadaşlar, eğer bunu 5 milyon iken alanlar varsa çok şanslı. Şu an 50 milyon oldu. Ve çok OP. Ama Alex'in buna nerf getireceği söylentileri var. Kendisi de birkaç kez anket açtı. Çok mu güçlü yoksa yeteri kadar mı diye sormuştu. Çoğunluk çok güçlü dedi. Ama kötü yönlerini de söylemişler. İşte menzili çok uzun. Ama şu kamera açısı falan çok yakın demişler. Bazıları animasyonlarını beğenmemiş. Yani bir ufak çarplı nerf gelecek. Onu da gelirse çekerim büyük ihtimal. Tabi ufak detaylar olursa gerek yok çekmeye. Her neyse, biz asıl konumuza dönelim. 3 boss'un da çıkmasını bekledim. Eto da şu an CCG'de. Ve bence boss'ları tek tek kesmeye başladığımız deneyimiz başlasın. Bu arada videoya geçmeden önce aşağıdan videoya like ve video hakkındaki yorumlarınızı atmayı, eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve eğer eğlenmek ve sohbet etmek isterseniz açıklamadaki linkten Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız. Gittikçe Discord sunucumuz büyüyor. Siz de gelip eğlenip sohbet edebilirsiniz. Her neyse, ben daha da lafı uzatmadan bossları kesmeye geçeyim. Evet arkadaşlar, düşük levellerin kesmeyi en çok sevdiği boss olan Nishio'nun yanına geldim. Şu an ben max levelim. Siz bunu kendi levelinize göre hesaplarsınız. Bakalım ne kadar kolay ve kaç saniyede keseceğim. Görelim. Biliyorsunuz bu Hinami hiç yaklaştırmıyor kendine düşmanları. O yüzden kesmesi kolay olur muhtemelen. Başlayalım.
Şu an yaklaşamadı bile. Ve öldü. Muhtemelen 10 saniyeyi geçmemiştir. Aşırı kolay oldu. Dokunamadı bile bize. Bence hiç beklemeden direkt Amon'a geçelim. Amon da şu an yakınımızda bayağı. Bunu bug'a sokarak keseceğim. Tabi sonra. Ya şöyle yapalım. Nishiki'yi bug'a sokmadan kestik. Bunu da bug'a sokmadan keselim. Daha sonra tekrar bir bug'a sokarak kesmeyi deneriz. Amon'u kesmeye başlayalım. Bunu da yaklaştırmamaya çalışacağım. Çünkü bayağı vuruyor. Yakaladığında, kıstırdığında bitiriyor işi Amon. Ve geldi. Yandık. Git başımdan. Üf, uçurduk. Şu FE skill'i çok iyi işe yarıyor combo ile beraber. Rakibi hiç yaklaştırmıyor. Hatta T'yi de kullanalım arada. Çünkü Amon'un uzak skill'leri de var. Bir süre sonra açılıyor. Ve görüyorsunuz yaklaşık 30-40 saniye içerisinde, bilemediğiniz bir dakika içerisinde kestik. Canımız neredeyse hiç gitmedi. Eğer kendinizi yaklaştırmazsanız çok kolay ölür. Şimdi de en çok merak edeceğiniz boss var. Eto. Bunda bayağı zorlanacak gibiyiz. Bunu da ilk bug'a sokmadan kesmeyi deneyeceğim. Bakalım ne kadar zorlayacak. Ve 3, 2, 1 başladım. Bol bol T skillini kullanacağım. Çünkü uzaktan bayağı vuruyor. Yandık, yaklaşıyor yavaş yavaş. Bu arada iki şey öğrendim. Hinami'nin bloku bayağı hasar emiyor. Hiç. Hatta 2-3 oğul aynı anda zorla öldürüyor T basılıyken. Ve de şu R skillini basılı tutunca biraz şarjlıyormuş. Herhalde R13. C'sinin F'si gibiymiş. Öyle bir şey dediler takipçiler yorumlarda. Ama ben hiç R Hinami kullanırken R skill'ine ihtiyaç duymadım. Çünkü çok yakına vuruyor.
Ama sizin de aklınızda bulunsun. Bu arada Eto'yu hiç yaklaştırmadık ama uzaktan bizim işimizi bitirecek gibi. Ya olamaz ya. Arkadaşlar canını göstereyim, siz de görün yakından. Belki görmemişsinizdir. Tek yumrukluk canı kaldı ama öldüm. Ben bunu tek canlı kesmiş sayarım. Çünkü canı %001 bile değil. İlk bug'a sokmadan kestiğimiz testimiz bayağı başarılıydı. Neredeyse hepsini tek canla kestik. Ve Eto hariç zorlayan olmadı diğer iki boss. Ve yine tekrar söyleyeyim, siz bunları kendi levelinize göre hesaplayın. Sizlerde süresi veya canınızın azalma şeyi artabilir. Max değilseniz eğer. Ha bu arada Nishiki boss tekrar çıkmış. Onu bu sefer de bug'a sokmadan keseceğim. Tabi nasıl yapacağım? Pardon, bug'a sokarak keseceğim. Çünkü az önce bug'a sokmadık. Bir kere klik atayım, şunu bir bug'a çekeyim. Getirelim şu konteynerlara. Gel hadi gel bebeğim. Nishiki bayağı eksi 3 IQ ya. Gelsene oğlum. Bu neyse, burası da bug sayılır. Burada öldürelim bunu. Ya bug'a sokacağız dedik de bu bug'dan çıkıyor, uçup gidiyor. Neyse gelir o ayağımıza kadar. Yavaş yavaş geliyor. Bu yine her zamanki gibi çok basit oldu. Çünkü benim levelim yüksek. Gel bakayım ama. Şuna bir R skill ile başlayalım. Şu duvarın önüne çekelim. Gelsin bakalım. Ama biz bunu ittire ittire çok zorlayacağız. Hatta şöyle bir F atalım. Bu biraz uzağa yolladığımız için ölmesi zorlaşacak. Birazcık T kullanalım çünkü uzak moda geçti. Şu ana kadar hiç dokunamadı bize. Vuruyor ama anında canımız doluyor. Çok uzun yaşadı bile hatta. İleri fırlatmasak bayağı kısa sürecek bunu öldürmemiz. Ama ileri fırlatmak biraz uzatıyor. Neyse sorun değil. Burada önemli olan kaç kere ölüp doğmamız veya hiç hasar almamamız. Gördüğünüz gibi bug'a sokunca 0 hasar aldık Amon'dan. Şimdi aynısını Eto'da deneyeceğim. Bakalım onda ne yapacağız.
Evet arkadaşlar, Eto şu an Kagune Shop'ta doğmuş. Bunu da burada bug'a sokacağız. Şuradan bir camdan gözümüze kestirip uzak skillimizi kullanalım. Bunu kendimize çektik. Bir git yav Havgri. Bunu öldürmek zor olacak biraz. Evet, FPS yine yerlerde. Azıcık safe zone'u kullanalım. Öl artık yav. O bizi daha önce öldürecek galiba. Canı ne kadar kaldı? Çok az kalmış. Bu sefer bug'a sokmak sağ olsun. Tek seferde öldüreceğiz galiba. Hadi gel artık şuraya. Ve öldürdük. Bunu da gördüğünüz gibi tek canlı öldürdük. Yani şu anki durumuna göre Hinabi boss kesmek için bayağı ideal. Hele ucuzken aldıysanız çok şanslısınız. Bunu uzunca bir süre boss kesmek için, farm yapmak için kullanabilirsiniz. Takizawa'ya falan ihtiyaç duymazsınız. Hatta ondan daha kolay kesiyor. Görüyorsunuz, yanınıza bile yaklaşamıyor. Hasar vuracağı zaman da uzaktayken de T basarsınız. T'si de çok kuvvetli. Oğullara bile çok net dayanıyor. Arenada hatta çok iyi iş yapıyor VS'lerde. Bence almanızı tavsiye ederim. Hatta bazı söylentilerle nerf gelirse fiyatı daha da artacak diyor. Bazıları 100 milyon olacak diyor. Bence fırsatınız varsa şimdiden alın. Ve arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hinami'nin bosslara karşı ne yapacağını test etmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz 30 saniyenizi ayırıp aşağıdan videoya like ve yorum atmayı, eğer kanalı sevdiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı ve açıklamadaki linkten eğlenceli Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız. Ara sıra çekilişlerimiz oluyor. Eğlenceli etkinliklerimiz falan oluyor. Gelin derim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.